Büyülü Ayna ve Cesur Kız. Bir zamanlar eski bir ormanın kenarında yer alan küçük bir köyde Elina adında meraklı ve iyi kalpli bir kız yaşarmış. Elina evinin yakınındaki ormanı keşfetmeye bayılır. Ormanın sırlarını ortaya çıkarmaya her zaman hevesli olurmuş. Güneşli bir öğleden sonra daha önce hiç olmadığı kadar derinlerde dolaşırken daha önce hiç görmediği eski, sarmaşıklarla kaplı bir kulübeye rastladı. İçeride süslü altın çerçeveli, parıldayan bir ayna buldu. Ayna onu çağırıyor gibiydi. Elina, aynaya baktığında yansıma değişti ve bir görüntü belirdi. Köyü alevler içindeydi, orman cansızdı ve köylüler çaresizlik içinde kaçıyordu. Elina'nın kalbi hızla çarpmaya başladı. Aynadan yumuşak, melodik bir ses yankılandı. Eğer ormanın dengesi bozulursa, gördüğün şey geleceğin ta kendisi olur. Bu felaketi tek başına önleyebilirsin ama cesaret, nezaket ve bilgelikle hareket etmelisin. Korkmuş olsa da Elina omuzlarını dikleştirdi. "Ne yapmalıyım?" diye sordu. Ses cevap verdi. Ormanın kadim koruyucusu, yıldız ışığı geyiğini bul. O sana rehberlik edecek ama dikkatli ol. Yolculuk zorluklarla dolu. Elina kararlı bir şekilde yola koyuldu. Ormandaki yol gittikçe daha karanlık ve dikenli bir hal alıyordu ama o yoluna devam etti. Çok geçmeden kanadı tuzağa yakalanmış bir kuşla karşılaştı. Nezaketin önemini hatırlayan Elina, onu yavaşlatsa da kuşu serbest bıraktı. Kuş onu şaşırtarak cıvıldadı. "Teşekkür ederim. Beni takip et. Sana güvenli yolu göstereceğim." Kuş onu derin bataklıklardan ve dikenli çalılardan kurtararak ışıltılı bir kayalığa ulaşmalarını sağladı. Orada gümüş ay ışığının altında boynuzları yıldızlar gibi parlayan görkemli yıldız ışığı geyiği duruyordu. "Neden geldin çocuğum?" diye sordu geyik. Sesi derin ve yatıştırıcıydı. Elina saygıyla eğildi. "Bir felaket görüyorum. Orman ve köyüm tehlike altında. Lütfen bana onları nasıl kurtaracağımı söyle." Geyik ciddiyetle başını salladı. Ormanın dengesi bir gölge büyücüsünün açgözlülüğü yüzünden bozuldu. Gücünü artırmak için toprağın yaşam gücünü çalıyor. İninde sakladığı kalp taşını geri almalısın. "İni nerede?" diye sordu Elina. "Oyuk dağın derinliklerinde," diye yanıtladı geyik. "Ama dikkatli ol, çünkü seni kandırmaya çalışacaktır."
Minnettarlık dolu bir selam veren Elina bir kez daha yola koyuldu. Yol boyunca yaşlı bir adam kılığına girmiş büyücüyle karşılaştı. "Geri dön çocuğum," diye uyardı büyücü. "Daha tehlikeli ve köyün kurtarılamaz durumda." Elina'nın kalbi titredi ama aynanın sözlerini hatırladı. Cesaret, nezaket ve bilgelik. Adamın gözlerinin içine baktı ve karanlığın kendisini gördü. "Beni kandıramazsın," dedi kararlılıkla ve büyücü bir duman püskürterek gözden kayboldu. Sonunda Elina Oyuk Dağa ulaştı. İçeride bir kaidenin üzerinde usulca parlayan kalp taşını buldu. Elleri ona dokunduğunda dağ titredi ve büyücü belirdi. Gölgeli formu onun üzerinde yükseliyordu. "Bana meydan okumaya cüret mi ediyorsun?" diye kükredi. Elina tüm cesaretini toplayarak kalp taşını havaya kaldırdı. Işığı daha parlak hale geldi ve büyücünün gölgelerini kovdu. Son bir çığlık atan büyücü hiçliğe karıştı. Orman ve köy hemen iyileşmeye başladı. Ağaçlar gürleşti ve yeşillendi, hayvanlar geri döndü ve köylüler yeniden kavuştukları huzuru kutladılar. Yıldız ışığı geyiği bir kez daha Elina'ya göründü. "Dengeyi yeniden sağladın cesur kişi. Unutma, en küçük iyilikler ve en büyük cesaretler dünyayı değiştirebilir." Elina köyüne bir kahraman olarak döndü. Kalbi minnettarlık ve bilgelikle doluydu. Büyülü aynayı her zaman cesaret, nezaket ve bilgelikle hareket etmeyi hatırlatması için kasaba meydanına yerleştirdi. Köy yeniden gelişti ve Elina'nın hikayesi nesiller boyu anlatılan bir efsaneye dönüştü.